Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oruç, Ramazan ve doğru bildiğimiz yanlışlarla alakalı hasbuhal edelim istedik. Öncelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki sahura kalkınız, sahurda bereket vardır. Yani sahura kalkmadan kendimizce daha uzun oruçlu kalmak daha kamil bir oruç olmasına sebep olmadığı gibi tefekkür ve vuslat vakti olan o kıymetli zaman diliminden mahrum olmak ve Efendimizin sünnetine muhalif olma durumudur. Zira o vakitler o kadar bereketlidir ki teheccüd de o vakitte kılınır. Kul orada, Ya Rabbi ben şimdi uykumun en güzel anını senin için bir güzel oruç başlangıcı için terk ediyor, kendimi oruca hazır hale getiriyorum demektedir. Oruçta şöyle bir hikmet de vardır. Normalde yeme içme gibi helal olan, yasak olmayan şeylerde dahi insanın hakiki hakimin kim olduğunu hatırlaması, o ye dediğinde yemesi, o kes dediğinde kesmesi ve gerçek iktidar sahibinin Allah Celle Celaluhu olduğunu hatırlatan ve insanın acziyetini bildiren bir mesaj olduğu. Ve oruç dışarıdan tespit edilemeyeceği için riyadan, gösterişten uzak Allah'la kul arasında bir büyük ibadettir. Yine sadaka ve zekat ayı da olan Ramazan'da bir yanlış bilgiye daha değinelim. Sadaka ve zekat malı eksiltmediği gibi arttırır, bereketlendirir. Zaten mana itibariyle de arttıran demektir. Bir yanlış uygulama daha. Ramazan yatma ayı değildir. Orucunuzu uykuya tutturursanız sevabını ve bereketini de rüyanızda görürsünüz. Ve dolayısıyla Ramazan'da çalışılmaz, yatılır gibi anlayışlar yanlıştır. Yine Ramazan'ın oruçlunun en değerli vakitleri iftara yaklaşan son saatleridir. Çünkü bu vakitler acziyetin zirveye ulaştığı anlardır. Tabiri caizse maratoncunun son virajı daha hızlı almaya başladığı dönemdir. Ancak maalesef yemek hazırlıklarıyla ve boş şeylerle de daha çok ilgilenilmekte kalınan bir vakittir. Oruç demek midenin aç kalması demek değildir. Yoksa bak zaten oruçluyum deyip arkası hiç oruç olmayan şeylere müsaade etmemeli, dil daha dikkatli olmalı, gözümüze kulağımıza hakim olmalıyız. Sadece midemize değil bütün organlarımıza orucu tutturmalıyız.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, nice namaz kılanlar vardır ki kazançları sadece yorgunluktur buyuruyorlar. Oruçtan da bize sadece açlık kalmasın arkadaşlar. Diğer uzuvlarımıza da oruç tutturmalıyız. Cebrail ve Efendimiz bu ayda mukabele okurlardı. Şimdi bu yapılmaya çalışılsa da Kur'an'ın mesajlarına da kulak vermeliyiz. Acaba ne diyor demeliyiz. İftarlarımızı eşimiz dostluğumuzla yaptığımız gibi ihtiyaç sahipleriyle de yapmaya çalışmalıyız ki orucun bize verdiği mesajı doğru okumuş olalım. Ramazan Kur'an ayı verdiği mesajla bizim hayatlarımıza dokunmuyorsa, yani bu mesajlara kul kapalı kalıyorsa, boşa geçmiş, anlaşılmamış bir Ramazan neye yarar ki? O zaman niye geldi bu Ramazan? Böyle demeyelim inşallah.